Günaydın. Saat sanırım 6. Biz 3 dakika geç kaldık diye dertlenmiştik. Şimdi içerideki otelin çalışanlarına sorduk. Dedi ki, aa dedi 7.30 dediyselerse 8-8.30 arası gelebilirler. Size anlattığım için, sizinle konuştuğum için beni yargılıyorlar. Alman bir grupla beraber bir tane kasabaya gideceğiz, ya bu kasabaya. Orada hem doğasıyla hem de şeyle çok ünlüymüş. Biz Alman turu sandık ama burada İspanyol ve İngilizler var. Daha çok şey bekliyorum. Küçük bir detay daha. Burada hayat böyle yani. 7.30'da kapıda olun. En geç 7.30'da alalım sizi dedi. 7.30'da alalım sizi. Saat 8:10 geçiyor. Bu yollar nereye götürecek bizi? <laughs> Neşe sürüyor arabayı galiba. İndik otobüsten, ilk durağımız. Ağaç ne güzel değil mi? İlk durak olarak şimdi buraya geldik. Burada manzarası çok güzel bir mango suyu içiyoruz. Adım adım Anadolu. Şuna bakın nereye geldik. Palmlar var burada. İlginç ilginç palmlar. Neşe dokunmaya çalışıyor. Ama cidden baksanıza. Ram Spiderman mi bunlar? Buraya bir tane doktor gelmiş. Burada fosiller bulmuş, işte eski kalıntılar bulmuş. Sonra Fidel Castro'ya demiş ki işte burayı onları bulduğumuzu, burada onların olduğunu belli etmemiz lazım. Bir resim çizelim mi bu kocaman duvara? 1950'lerde söylemiş, 1960'ta başlamış. 4 sene sürmüş ve çok önemli bir duvar ressamı varmış Diego diye. Onun öğrencisi yapmış. İlk işte bu fosiller, işte dinozorların fosilleri bulunmuş. En sağda neydi o? Aborjin.
La que se vaya, la que caiga para afuera.
Hep beraber ip atladık. Şimdi burada oturuyoruz. Fotoğraf. Ah. Yeni arkadaşımız. Merhaba. Merhaba. Burada bulduk artık benim çocuğum. Sahiplenmiş. Evet, otobüsteyiz. Ay.
No industrial pesticides in the field.
Burası şimdi
This is an organic tobacco, right? Protected by UNESCO.
bütün dünyayı buradan satıyorlar bütün puroları.
Protegido por la UNESCO.
Burası puro fabrikası. Puronun nasıl yapıldığını, aşamalarını gösterecek.
And then
Burada da işte bu bitkileri burada.
if you want to take some cigars back to Turkey, you can also do so.
Burası işte içeride yapılan şey.
You can take pictures, you can make videos.
Baba mekan girdik. Oha puro.
¿Alguna pregunta? One, two. ¿Tu novio?
Bize kendiniz koyun diye getirdi ya.
¿Eh? Sí. Ah, no, no. Fumar un puro es como.
Şimdi puro aldığımız yerden gittik. Bir tane mağara var, ona gidiyoruz. Hemen de dikkat edin, mağaradan her an böyle insanlar çıkıyor.
Wow, but
Böyle. Burası mağaranın içi. Şimdi iniyoruz. Oo, şuraya bakın. Ne kadar büyük ve geniş, şuraya bakın. Ah! Burası gizli şey galiba. Buranın bu mağaranın sonunda böyle bir tane su var. Orada botlarla sizi kıyıya kadar götürebiliyorlar. Mağaranın içinden dışarı çıkıyorsunuz. Yani bu şu anda mağaranın altı hiç açık bir yer yok. Mağaranın içindeki su akıntısından dışarı çıkacağız. Bu botları bekliyoruz. Böyle gideceğiz şimdi. Oh my god, klostrofobi check.
Telefonu düşün.
Evet. Biden. Tünel 1 kilometre daha böyle suyla devam ediyor ama devamında ışık yok. Abiler bunları satıyor. Abi bize çekirgelerden hediye etti.
Bakayım bir.
Yani biz burada böyle geziyoruz. Şimdi birazdan böyle otele gideceğiz.
Buranın doğal şeyi bu herhalde.
Sen de yandan devam et.
Sığıra binme.
Sır değil, manda kız bu, manda.
Bunun sütü iyidir.
Mandaya bindik. Ben de böyle iha diyorum.
Sen
Şimdi bizim turla beraber Bryce de geldi. Ve hep beraber yemek yedik. Öyle Yo Invito'dayız.
Amerika'da yaşıyor.
Klima bozuldu. Tepeye çıktık, klimayı yapmaya çalışıyoruz.
We're back in the hood. Arkadaşlar, mahallemize geri döndük. 2 gün, 3 günlük küçük bir tatile gittik Karabük Deniz üzerinde.
Baila, baila, baila conmigo.
Onun da videosu ayrı olarak gelecek.
Yanmışız ha.
Şimdi evet, gördüğünüz üzere yandık bayağı. Şimdi
Başka bir şey Baksana. Yani
yine geri geldik evimize. Açtık evimizi. Şimdi gezmeye gidiyoruz, yemek yemeye gidiyoruz. Bugün ben çok fena yanmışım.
Şeye gidelim. Hayır, şimdi taksi gelirse gideriz. Ben şey diye nasıl belki canımız çeker, yarın yine gideriz. Bence Filiz'e çanta aldım. Hem sakin, aynen.
Hava iyi geliyor.
Taksimize bakın. Moraline şey yok. Go car. Kafamı çarptım. Az önce şalımı düşürdüm. Ama hemen drift atıp aldık. Bu aralarda arkadakinde. Eğlence var bu 26'sı, 25'i 26'sı Republikan ve evrim de olabilir galiba. O yüzden böyle etkinlikler var burada. Bizim mekana geldik yine. Ama önceden daha iyiydi.
Hayır, aynı.
Bunu içtikçe içindeki mojito azalıyor, bira içine dökülüyor. Yemek sipariş ettik. Geçen buraya gelmiştik, pizzasını beğendik. Atıştırmalık pizza söylemiştik. Aa, yan masadaki adam da bizim içeceği beğendi. Ondan söyledi iki tane.
Gerçekten.
Evet. Gösterdi, iki yaptı.
Özeniyor.
Buradaki ben.
Sen hiç içmiyorsun.
Yo. Dökülüyor. Buradaki şeker kamışı. Bunu ısırıp emebiliyorsunuz. Şarkılar çok iyi. Bizim yeni favori şarkımız. Selfie. Selfie. Buradaki köpeklerin hepsi böyle küçücük. Merhaba. <gasps> Sevilmek istiyor. Anne sevil. Bura problemi. Bayılacak birazdan bana.
Bulduk kendimize yine bir eski araba.
Çok tatlı o arabalar. Bon dia. Şimdi evimizin yakındaki otel, President Otel'e gidiyoruz. Bir şeyin sırası var.
Ortasında.
Arkadaşlar günaydın. Son günümüze uyandık.
Günaydın. Havana, Havana'da son günümüz. Ben mucho sad. Ama geziyoruz arkadaşlar. Bugün tadını çıkartıyorum.
Aldı. Ben de anlamıyorum nereden.
Ay yandım. Burası El Nacional. Baba filminin bir kısmı burada çekilmiş. Oo. Buraya gelen ünlülerin listesi. Oo. Buraya yapıyorum. Almamız gereken birkaç krem vardı. Onları almaya geldik. Şimdi gidiyoruz. Geldik yine San Francisco'ya. San Francisco meydanına. Yapıyorlar baksanıza. Nasıl? Hı? Güzel. Güzel. Video. İsimlerimizi böyle yazdırabiliyoruz bunlara.
Arkadaşlar Nil sürpriz olmasını istediği için bakmıyor.
Espíritu Santo, 9 Nil. Espíritu Santo de Dios. Te pido, Dios mío, en nombre de
İsminle dalga geçiyorlar Nil.
<laughs> Anne söyle hadi.
Ya 20 yıldır İspanyolca öğrenmeye çalışıyorum. Sen geldin buraya çatır çatır İspanyolca konuşuyorsun.
Duolingo sağ olsun.
Yerli gibi.
Dedi ki seninki çok boş, sana bir gül yapayım dedi.
¿Eh?
Böyle yapıyorum. Beni oğluna almak istiyormuş.
Sí, así. Ah, pero como más le van a buscar allá.
Sıkıntı biraz.
Y si no vas tú. Claro.
Aylin'e custom şey alıyoruz. Bestimize. Az önce bir tane çocuk, bu işte dükkandaki içerideki çocuk Instagram'ı almak için Instagram hesabı açtı. <laughs> Instagram yükledi App Store'dan ve hesabımı almak için Instagram açtı. Hani standartlar değişti artık. Ülkesine onu veriyor. Biz de kuru boya getirdik, onlara hediye ettik. Buraya geldi. Garlic soslu. Neredeyiz? Karibik denizine yakınız. <laughs> Jack Sparrow gelmiş kız.
<laughs> Nil'in onu.
Elini vermiş. Öpecek.
Yapma be.
Yaladı.
<laughs>
Bye bye. Ay bir abarttın, kusacaktım, yaladı.
Yaladı yaladı.
Pazara gittik geldik.
Ya
Pazarın kapanmasına 10 dakika kalmış olduğu için dedik hemen gidelim, video çekemedim.
Abi. Ay, üzüldüm he. Ya süremiyor.
Ben de çok zor sürüyor.
Bura süremiyor. Ben çok seviyorum kendimi arkadaşlar ama inmek falan
Ben de.
Ben biraz süreyim mi?
istiyorum. Evet.
Evet, biraz Bora sürüyor. Ha. Yeni kankimiz de sürüyor ki.
You know, it's no one's problem. Ya sıkıntı varsa buradayız.
<laughs> Ne oldu? Bora sürüyor, adam da dinleniyor ha. Niye para?
İstanbul'a benziyor zaten. Bu yalın olduğu
Hazırlandık. İnternasyonel'de akşam yemeği yiyeceğiz. Kahküller. Some kahkül problems.
Çeksene. Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Internasyonel.
Hotel Nacional. Gerçekten Ana geri geldik.
Around the
Baba gel. Cuban Show. Şu anda ilk gelenler biziz. Çünkü sıraya girdik.
Biz VIP'yiz yani.
Ya.
Hadi oradan.
<laughs>
Sıraya falan. <laughs>
İki tane
Arkadaşlar 2 saattir diyoruz ki merdivenlere dikkat edin, yere düştüm ya.
Aynı
Böyle bir yer. Biz önce geldik ki en önde yerimiz olsun. Böyle boşken çekeyim, anlatacağım. Arkadaşlar burası eskiden mafyaların böyle şov izlemeye geldiği yermiş. Godfather filmi, işte Baba filmi de buradan esinlenerek Amerika'da buranın aynısını burada çekememişler. Aynı buranın setini yapmışlar Amerika'da, orada çekmişler. Buraya böyle bayağı mafyalar geliyormuş ve silahlı çatışmalar falan olmuş burada.
Bayağı bir müthiş kokuyor ama.
Şöyle yukarıda arka köşede falan oturuyorlarmış. Ya da şuralarda, yukarıda genelde, çünkü arka köşeden kaçabilmek için, çünkü genelde düşmanları varmış. İçeri böyle getiriyorlar. Antrikot söyledik, geldi. Bunlar arkadakiler, burada yaşayanlar, bunlar da İspanyollar. Onlar da İspanyolların getirdiği köleler. Köleler isyan ediyor. <gasps> Neler yaşanıyor? Oha. Latin Amerikalıları anlatmışlar. Kendimi eski zaman filminde gibi hissediyorum. Kıyafetlerine bakın. Canlı söylüyorlar. Bütün müzikler. Şey Maskedeki gibi. Bora'yı istediler sahneye. Bora'yı sahneye aldılar. Giydiriyorlar Bora'yı, giydiriyorlar. Bora bunu yap diyor. Çocuk diyor ki sıçtık, nasıl yapacağız?
Máquinas.
Çok seviyorum.
Acción.
Baba!
Zor şarkı bayağı.
Bunlar da kim? İşte bu şovu sevdim. Erkekler poposu.
Bir otel kadar konforlu olmasa da bu odadan gerçek bir Kübalı gibi yaşadık. Teşekkürler.
Elveda bizim mahalle. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir yolculuğun daha sonuna geldik.
Ama
Hala Havana'dayız ama.
16 saat yolculuğa hazır değiliz.
Bye bye.